Tekrardan merhabalar Paraksilen Kimya izleyicisi. Sıvı çözeltilerin üçüncü videosu çözelti hazırlama ve molalite ile beraberiz. Şimdi farklı derişimlerde çözelti hazırlaması özellikle tanımında hacim olan e, derişim birimleri için söyleyeceğimiz bir şey. Milli Eğitim artık buna dikkat ediyor. Dolayısıyla Ö S Y M sorularında da dikkat eder. Buna dayalı soru sorabilir. iki bin yirmi birde Milli Savunma Bakanlığı'nda bu ifadeyi açık ve seçik olarak kullandı. Buna dayalı bir soru sordu. Ancak soru basitti. Yani bu konuyu çalışmayanların da yapabileceği bir soruydu. Ee, soruda bu kavramı sorsa da eleyici şıkkı yoktu. Bu nedenle yapılabilirdi ama eleyici şık sorularak çok kişi elenebilir. Neden bahsediyoruz? Bir çözelti nasıl hazırlanır? Bir çözelti şöyle hazırlanır arkadaşlar. Çözünecek katı maddeyi tartarsınız. Tartılan maddeyi ölçülü bir balon joje içerisine, balon joje içerisine, bu balon, bu balon joje değil, bunun böyle boynu uzun olanı var ve boynunda da çizgi olanı var. Buna balon joje diyoruz. Balon joje içerisine alacağız. Bu boş. Yani boş değil tabii ki. Boş değil, siz boş olarak düşünün. Bu boşken bunun içine alacağız. Aldıktan sonra balon jojeye bu katıyı çözmek için bir miktar, bir miktar su ilave edeceğiz. Bakın suyun tamamını eklemiyoruz. Bir miktar su ekleyeceğiz. Katı maddenin tamamını bu suda çözeceğiz. Daha sonra balon jojenin ölçü çizgisine kadar su ilave edip ağzını kapatıp etiketleyeceğiz. Ne demek istiyoruz? Şunu demek istiyoruz sevgili izleyicilerim, sevgili öğrencilerim, canlarım, minik kuşlarım. bir molar bir litre N A O H çözeltisi hazırlayacaksak, hani bunun için bir mol madde çözülmüş olması gerekli ya, bunu şöyle hazırlamıyoruz. bir mol N A O H alınıp üzerine bir litre su eklenir derse bu yanlış. Bu çözelti böyle hazırlanmaz. Peki nasıl hazırlanır? Şöyle hazırlanır arkadaşlar. bir mol N A O H alınır. Üzerine, üzerine Herkülcüm öyle yerlerde gezmezsen böyle şeyleri de düşürmezsin ama hadi canın sağ olsun diyelim. Şimdi kameraların önünde seni dövemiyorum ama sonra tabii ki <laughs> ne kadar tatlı bir insanım. Senin var ya. bir mol N A O H alınıp çözelti hacmi bir litre olana dek su eklenir demesi lazım. Bizim de böyle yapmamız lazım. Neden? Çünkü iki madde birbiri içerisinde çözündüğünde hacimde azalma oluyor. T Y T'de bahsetmiştik. Çözünme bir maddenin diğer madde molekülleri arasındaki boşluğa dağılmasıdır. Zaten var olan bir boşluğu doldurduğun için toplamda çözeltinin hacmi azalır. Yani yüz santimetre küp suda elli santimetre küp hacim kaplayan şeker çözdüğünde yüz elli santimetre küp hacim kaplamaz.
Çok az hacim artışı gerçekleşir. E molaritenin tanımı da bir litre suda değil bir litre çözeltide çözünen maddenin mol sayısı. Dolayısıyla doğru işlem yapabilmeniz, doğru çözeltiyi hazırlayabilmeniz için suyun değil çözeltinin bir litre olması gerekli. O zaman ne yapıyoruz? Yeterli miktarda katı alıyoruz. Üzerine biraz ekleyip çözüyoruz. Bu aşamayı soru es geçebilir ama soruda şunu net belirtmesi lazım. Çözelti hacmi bir litre olana kadar veya iki yüz mililitre olana kadar su eklenir. iki yüz mililitre su eklenmesi çözelti hacminin iki yüz olduğunu göstermez. Anlaştık değil mi? Bu hacimce yüzdede de geçerli. Hacim olan her türlü birimde geçerli. Hemen bakalım. Mehmet Furkan çözelti hazırlamak için kimya laboratuvarına giriyor. Hassas terazide on bir nokta yedi gram sofra tuzu tartıyor. Sonra bu tuzu balon jojeye ekleyip elli mililitre su ekliyor. Biraz su ekledi. Balon jojenin kapağını kapattı, çalkalayarak tuzun tamamen çözülmesini sağladı. Daha sonra su ekleyerek çözelti hacmini iki yüz mililitreye tamamladı. Bak. Anladın değil mi? Çözelti böyle hazırlanır. Ne kadar tuz almıştı? on bir nokta yedi gram. NaCl'nin mol kütlesine Na yirmi üç, Cl otuz beş buçuk, elli, elli sekiz buçuk değil mi? bir mol elli sekiz buçuk gramsa on bir nokta yedi gramı kaç mol? sıfır virgül iki mol çıkar. E çözelti hacmi de sıfır virgül iki litre. sıfır virgül iki bölü sıfır virgül ikiden bir molar. Çünkü çözelti hacmi olmuş. sıfır virgül iki mol NaCl çözülmüştür. Çözeltide iyonlaştırmıştım az önce. İyonlaşmayı biliyorum. sıfır virgül iki mol, sıfır virgül iki mol, sıfır virgül iki mol, sıfır virgül dört mol iyon vardır. Molden yaptım, dikkat edin. Çözelti elektriği iletir. Su ekleme sırasında çözünen madde miktarı değişmemiştir ama derişimi sıfır virgül iki değil bir molardır. Buna dikkat edin. Bunu iki bin yirmi birde M S Ü'de sordular. iki bin yirmi ikide neden A Y T'de sormasınlar? Anlaştık değil mi? Sıradaki derişim birimimiz molalite. Molalite R harfini söyleyemeyen bir İtalyanın uydurduğu bir birim değil, molariteye çok benzeyen bir birim. Molarite bir litre çözeltide çözünenin mol sayısıydı. Molalite bir kilogram çözücüde çözünenin mol sayısı. Birimi küçük M, molaritenin büyük ve köşeli M'ydi. Bunun küçük ve yuvarlak M. Molalitenin birimi mol bölü kilogram veya molal diyebiliyoruz. Çözünen maddenin mol sayısı bölü çözücünün, bakın sulu çözelti ise suyun kütlesi, birimi kilogram. Çok dikkat edeceğiz. Anlaştık değil mi? Molalite molarite birbirine çok yakındır. Biri artarsa diğeri de artar. Yorum sorularında molarite yerine molaliteyi düşünebilirsiniz. Ama sayısal değerleri aynı değildir. bir litre su her zaman bir kilogram değildir çünkü.
yedi nokta iki gram şekeri iki yüz mililitre suda çözdük. D eşittir M bölü V. D eşittir M bölü V'den iki yüz gram, yani iki kilogram çıktı. Şekeri hesaplarsanız bir molü yüz seksen gramsa yedi nokta iki gramı kaç mol olarak dersek yüz seksen dört yedi yüz yirmi sıfır iki sıfır sıfır iki mol. Ya tamam bağırıp durma, sıfır iki kilogram tamam. Ana kulağımı götürdün hocam, iki değil iki değil sıfır. Duydum duydum dur. Yani onun molünü buluyoruz diye bir şey demedik. Allah Allah. Şimdi molalite çözünenin molü bölü suyun yani çözücünün kilogramıydı. Buradan sıfır virgül iki çıkar çözeltinin derişimi. Molariteyi biliyorsanız molaliteyi de rahat yaparsınız. Sadece burada çözücünün kilogramını alacağız. üç nokta yedi gram ile hazırlanan sıfır virgül beş molallik çözelti için kullanılan çözücü miktarı kaç gramdır? Molali sıfır virgül beşmiş eşittir yetmiş dört üç nokta yedi bir molü yetmiş dört gramsa üç nokta yedisi kaç moldür dediğinizde sıfır virgül sıfır beş mol çıkar. Molü sıfır virgül sıfır beş M çözücü. Buradan M çözücü eşittir sıfır virgül sıfır beş bölü sıfır virgül beşten sıfır virgül bir kilogram kaç gramdır diye sorduğu için yüz gramdır arkadaşlar sorunun cevabı. Molariteyi iyi öğrendiyseniz bir daha söylüyorum. Molalite çok çok kolay. Oh, aman tanrım ne yapmış? Şekil bir, terazi iki üç aşağı dört yukarı. iki üç yukarı dört aşağı. Sait öğretmen çözelti hazırlamayı öğretmek için hassas terazide on bir nokta yedi gram. Az önceki soruda hesaplamıştık tatlım, onu kapat, onu kapat, onu istemiyorum ben. on bir nokta yedi gram sıfır virgül iki mol ediyordu. Ahmet ve Fatma'ya veriyor. Ahmet bu tuzu iki yüz mililitrelik balon jojaya koyduktan sonra üzerine biraz su ekliyor. Tuzun tamamını çözdükten sonra ekliyor, biraz su ekliyor. Tamamını çözdükten sonra balon jojaya su ekleyip çözelti hacmini iki yüz mililitreye bak. Ahmet sıfır virgül iki molü iki yüz mililitre çözeltide, çözelti hacmi. Neyin tanımı bu? Molaritenin. Fatma ise sıfır virgül iki molü beş yüz mililitrelik bir balon jojaya alıp üzerine iki yüz gram su ekliyor. Çizgiye falan dikkat etmedi. Suyu direkt iki yüz gram ekledi. O zaman Fatma'nın hazırladığı bu çözeltide molariteye bakamayız. Ama molaliteyi bulabiliriz. Niye? Niye? Çünkü çözeltinin hacmini bilmiyoruz. Suyun hacmi önemli değil bakın molaritede. Çözeltinin hacmi önemli. Buna göre Ahmet sıfır virgül iki molü sıfır virgül iki litre toplam çözeltide çözmüştü. Bir molarlık bir çözelti hazırladı. Fatma ise sıfır virgül iki molü iki yüz gram, sıfır virgül iki kilogram suda çözdü. O da bir molallik bir çözelti hazırladı.
Ahmet'in hazırladığı çözeltinin yoğunluğu bir nokta bir ise D eşittir M bölü V yapalım. Şimdi Ahmet'in çözelti hacmi iki yüz. Dikkat edin. Çözeltinin hacmi iki yüz. Çözeltinin yoğunluğu bir nokta bir. Çözeltinin hacmi iki yüz ise çözeltinin kütlesi iki yüz yirmi gramdı. E Fatma iki yüz gram su on bir nokta yedi gram da tuz kullandı. O zaman Fatma'nın hazırladığı çözeltinin toplam kütlesi iki yüz on bir nokta yedi gram. iki yüz yirmi iki yüz on bir nokta yedi. Ahmet Fatma'dan sekiz nokta üç gram daha fazla su kullanmış. İşte o moleküller arası boşluktan kaynaklı. Bu çözeltilerin dolayısıyla derişimi aynı değil. Aynı miktar su kullanmadık. Derişimi aynı değil olmadığı için kaynama noktası, donma noktası, yoğunluğu aynı olmaz. Ama iyon sayısı, bakın mol sayısını kastediyor. Her ikisi de sıfır virgül iki mol madde çözdük. sıfır virgül iki Na, sıfır virgül iki Cl, sıfır virgül dört mol iyon vardır. İyon sayısı, iyon miktarı, iyon gramı her ikisinde de aynıdır. Bir sonraki soru diyor ki hangisinde K O H'ın molal derişimi en büyüktür? Hemen bakalım. iki gram K O H'ı iki yüz gram suda. Bakın tek tek molalitelerini hesaplayabiliriz veya su kütlelerini eşitleriz. Su kütlesine eşitliğinde K O H kütlesi en büyük olanın her türlü derişimi en büyüktür. Bakın derişim birimine göre sayısal gösterimi değişebilir ama mantık olarak derişim çözünen maddenin oranıdır. Çözünen madde oranı fazla olanın molaritesi de fazladır, molaritesi de fazladır, kütle yüzde derişimi de fazladır, mol kesri de fazladır, aynı. Şimdi bir litre, bir litre yüz gram hepsini bir kilogramda eşitleyebiliriz. Şimdi bunu bir kilogram yaparsak, yani beşte çarparsak, bunu da beşte çarpacağız, on gram olacak. bir litresi yoğunluğu bir olduğu için bir kilogramdır. Bunda da on gram oldu. Bunu bin gram yaparsak bu da on gram oldu. Bu zaten bin gram. bir mol yani elli altı gram bu da. iki litreyi bir litre yaparsak sıfır virgül beş değil sıfır virgül yirmi beş mol olur. bir mol elli altı gramdı. sıfır virgül yirmi beş molü on dört gram. on dört gram, elli altı gram, on gram, on gram, on gram. Derişimi en çok olan D. Molal derişimi de, molar derişimi de, kütlece yüzdesi de veya mol kesri de en büyük olan bu. Derişim türüne göre adı değişebilir. Pardon. Derişim türüne göre adı, birimi, sayısal gösterimi değişebilir ama derişimin mantığı aynıdır. Derişim çözünen maddenin oranıdır. Çözünen madde oranı arttıkça her türlü derişim de artar. O zaman devam edelim. Bir sonraki soru ne soruyormuş bakalım. Diyor ki seyreltik tuzlu su çözeltisi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Sabit sıcaklıkta tuz eklenirse derişik hale gelir. Sabit sıcaklıkta tuz eklersek tuzlu suya derişik hale gelir. Evet. Su buharlaştırırsak su azalacağı için derişimi artar. Evet. Su eklenirse seyrelir.
Su eklenirse çözelti seyreltik olur. Çözeltinin özelliği çözelti homojen karışımdır. Homojen karışım olduğu için homojen olması gereği çözeltinin özelliği her yerinde aynıdır. O zaman ne yapıyoruz? Bu videoyu burada bitiriyoruz. Kütlece yüzde, hacimce yüzde, mol kesri ve P P M bir sonraki videomuzun konusu. Kütlece yüzde ve hacimce yüzdeyi T Y T'de gördüğümüz için zaten biliyoruz. Mol kesri bir görmediğimiz şey. P P M'i de T Y T'de gördük. Ondan bu dördü tek videoya sığıyor arkadaşlar. Az sonra görüşmek üzere.